Burada bir kapı var ama orayı açmak istemiyorum. Açayım mı lan?
Bayağı bir moral kırıklığı yaşadım. Ben bunu zannediyordum ki 60 tane yapınca şurada Fajon var. Dur göstereyim hemen. Bir dakika. Şu 60 tane yapınca Fajon alabiliyor zannettiydim ben. Beynime tüküreyim ben. Ben gitmişim yanlışlıkla böyle full 60 bunu yapmışım. Normalde ben bunu birleştirmesem uğraşsam yapardım ama uğraşmadım. Maldım çünkü.
Ben gidiyorum. Bay bay. Ananı avradını ya. Koşup atlayacağız herhalde. Bunu ben yapacağım. Umut Baba bunu yapacak. Hadi. Allah. Allah ya bak bu hiç oldu mu ya? Kaka ya kalk. Kalk gidelim çıkış. Kalk. Kalk iyice götür olduk. Kalk çıkışa gidelim. Kalk. Ah sikerim. Martin bırak. Ah! Ah! Orospu çocuğu ne vuruyor? Bırak. Ah! Bırak oğlum. Ah! Ananı sikerim ha. Ne vuruyor orospu çocuğu? Ah! Ah! Ne oldu lan? Bu muydu şimdi? Ne oldu? Öldük mü amına koyayım? Ya sikeceğim, dur ne oluyor? Aa, Walrider siktir sonunda. Bu muydu amına koyayım şimdi? Bu muydu lan? Bunun için mi ben bu kadar strese girdim? Ölmek için mi yani? Ben hiç kimsenin gibi oynuyorum. Yani ben bunlar için bu kadar strese girdim ya ben. Kendime bir şey demiyorum artık ya. Yeter ya. Bir dakika. Yeter. Çok saçma bitti. Sonu niye böyle bitti? Hala anlamadım. Amına koyayım, bir oyun için ne kadar kişi toplanmış lan. Ananı sikeyim.
Şimdi ne zaman?
He. Aldım. Ananı sikeyim lan.
Ne kadar kişi toplanmış lan bu bir oyun için. Güzel bir oyundu. Evet, seri çok güzeldi ama korkunçtu, stresliydi evet. Bundan sonra Visit the Blower geliyor. Onu da söyleyeyim. Çok o oyun daha korkunç olduğunu biliyorum. Yarrağı yedik. Yani onun da sonu böyle biterse sikerim. Anam avradım olsun sikerim. Bir daha Outlast değil, bu neyin oyunu bilmiyorum ama sikerim, yemin ediyorum sikerim. Çok saçma bitti çünkü. Bunun bu oyunun var ya kurucusunu sikim ben. Bak hele bak, orospu çocuklarına bak bak. Bir oyun için amına koyayım 500 kişi toplamış. Kaç yılda yaptınız ya? Öf. Çok streslendim ya. Oynamıyorum ben ya. Oynamıyorum, ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Vallahi oynamıyorum ya. Yeter ya. Yeter vallahi yeter ya. Yeter ya. Bitti mi oyun? Yani böyle bitmemeliydi sonu. O askerleri niye öldürdü orospu çocuk?
Hayaletin mi ne hayal dünyası?
Anam.
Sikim ne oluyor ya?
Tövbe tövbe.
Allah. Hep.